Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi ise benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.